T G R T Euro ekranlarına hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Ben Turgay Ömür. Sizlere pet sektörüyle ilgili en yeni trendlerden ve yenilikçi çözümlerden bahsedeceğiz. Birbirinden değerli konuklarla sizlerle birlikte olacağım. İlk konuğum Ulusal Fuarcılık Genel Müdürü Selçuk Çetin bizlerle. Selçuk Bey, sizi tanımadan önce kendimi tanıtayım. Ee, ben, ben Bentaş Bentonit'in kurucu ortağı ve C E O'su Turgay Ömür.
Türkiye tanıyor gerçi ama.
Ee, Bentaş Bentonit firmamızı kedi kumu üretmek üzere iki bin yılı, iki bin yedi yılında Fatsa O S B'de kurduk. iki bin dokuz yılında yatırımlarımızı bitirerek üretime başladık. Şu anda pet sektöründe yaklaşık seksen beş ülkeye toplam üretimimizin yüzde seksen beşini ihracat olmak üzere gerçekleştiriyoruz. Tabii ki yurt içi piyasasını da yüzde on beşlik bir payına da sahibiz. Şirketimiz olarak birçok tescilli markamız var. Özellikle One Cat markamız bugün altmış beşi aşkın ülkede e, pazarlanmaktadır. Yine One Cat'in yanı sıra e, Cats White, White Sand, Rocket, Akcat gibi markalarımızla hem yurt içindeki e, market zincirlerinde hem de yurt dışında satış yapıyoruz. Ayrıca Türkiye'de e, birçok e, markanın da private label olarak e, dolumunu üstlendik ve e, onlara da hizmetlerimize devam ediyoruz.
Private.
Sadece bunlarla da kalmayıp yine Avrupa'nın başta Almanya olmak üzere büyük market zincirlerinde markalarını biz dolduruyoruz. Tabii sizinle kesişmemiz bizim iki bin on yılına dayanıyor. iki bin on yılında, e, iki bin on iki, iki bin on iki yılına dayanıyor.
on iki. iki bin on iki. iki bin on Almanya fuarındaydınız.
Doğrudur. iki bin onda biz ilk Almanya fuarına katılmıştık. Daha sonra Feshane'de siz e, iki bin on iki yılında bir e, fuar düzenlemiştiniz.
Beraber.
Çok e, küçük katılımcılarla beraber bir fuardı.
Doğru.
Pet sektörünün ilklerindendi.
yirmi katılımcıyla.
E, evet, e, biz de orada sizinle beraber yer almıştık.
Evet.
E, bu vesileyle de sizi tanımış olalım. Buyurun.
Biz de sizi tanımış olduk orada. Ee, ve şu ana kadar anlattıklarınızdan eksikleriniz de var ama Türkiye artık madencilik konusunda hem kedi kumu olmak üzere hem farklı ürünlerle ciddi yatırımlar yaptınız. Pet dünyasını sizin sunuyor olmanız da çok manidar. Biz ulusal fuarcılık olarak iki bin on ikide sizin dediğiniz gibi ilk defa evcil hayvan sektörüyle alakalı farklı bir şey yapmaya çalıştık.
Teşekkür ediyoruz.
Bir ihtisas fuarı gerçekleştirmeye çalıştık. Daha öncesindeki yapılan işlerde genelde e, pet shop ağırlıklı alışverişlerin olduğu, insanların evcil hayvan satın almaya geldiği işler yapılmıştı. Biz e, ihtisas fuarı yapacağız e, fikriyle yola çıktık. Ve ilk amacımız da onların da ihtiyaçları var kelimesinin altını doldurup Türkiye'deki e, evcil hayvan ürünleri üretici firmalarını profesyonelle ve tüketicilerle tanıştırmaktı.
Hı hı.
Sonraki yıllarda tabii beş yıl boyunca e, Pet İstanbul adıyla gerçekleşti fuar. Sonrasında daha uluslararası bir hale gelmeye başladıkça Petzoo Eurasia unvanına döndü. Bugün yaklaşık yirmi bir ülkede de bizim partner organizatörlüğümüz var. E, son yaptığımız fuarda yaklaşık yüz otuz ülkeye yakın temas bulunmuş. E, sosyal medyasıyla, işte diğer e, web siteleri aracılığıyla da birçok insana ulaşmışız. E, Türkiye'den de ciddi firmaların ihracat yapmasına destek olmuşuz. O günlerden de bugünlere gelmek bizim için keyifli. Siz de bunu beraber yaşadınız herhalde.
Evet, aynen öyle. Ee, biz tabii iki bin onda ilk Almanya fuarına e, katıldığımız zaman e, üç firmadan bir tanesiydik.
Üç firmadan biriydiniz.
O, o üç firmanın da şu anda bir tanesi gene kendi içimizde, grup firmaların içerisinde. E, o zaman on beş metrelik standta, e, hazır standta, yani bir mobilya ahşap olmayan bir standta başladığımız serüvende bugün yüz elli iki yüz metrekare standlarla İtalya'da, Almanya'da, Rusya'da, Çin'de boy göstererek yaklaşık biz de yaklaşık otuz beş uluslararası fuara katıldık.
Evet.
Ee, sizinle de iki bin on iki yılında başladığımız serüvende her yıl sizin fuarınıza da katılıyoruz. Herhalde onuncusunu, onuncusunu geçen sene İstanbul olarak e, katılmıştık.
Teşekkür ederiz. Destek ve sponsorcumuzsunuz. Geçen sene yaptık.
Tabii bu arada sizin e, bir Ankara, bir Antalya, belki iki Ankara, üç Ankara, bir Antalya, e, İzmir yoktu galiba, fuarlarınız vardı.
Antalya. Üç Ankara. Bir Antalya.
Tabii pet sektörü e, on beş yılda e, Türkiye'de öyle bir seviyeye geldi ki, düşünün üç standla katıldığımız Almanya fuarında, geçen sene aynı muadilde olan İtalyan fuarında yetmişi aşkın Türkiye'den e, e, üretici yetmiş altı firmamız vardı.
Evet. yetmiş altı firma.
Bu sene Mayıs'ta yapılacak Interzoo'da da e, yüze yakın ben e, Türkiye'den e, Zoomark'ta
Zoomark'ta. kırk altı katılımcı, kırk yedi katılımcı oldu.
şu anda
Tabii İtalya biraz daha firmaların iki yılda bir yurt dışı yapmasından dolayı katılımcı sayısı az.
katılım sayısı daha az olacak.
Ama en güzeli şey tabii fuarcılık olduğu için hani konuya ben dahil oluyorum.
E, evet, senin alanın, senin, <laughs> senin alanın evet.
Rakamları çünkü biliyorum. yetmiş altı katılımcıyla yapmak e, değerli ama orada kapattığımız alan metrekaresine baktığımızda biz mesela Çin'den de katılan var ama on iki metrekare, on iki metrekare katılıyorlar.
Hı hı. Tabii tabii. Tabii tabii.
üç yüz firma katılıyor ama onların üç yüzünün aldığı metrekarenin yakınındayız. Yani biz oradaki en büyük katılımcı kütlenin üçüncü ülkesiyiz.
Hı. Artı bizim e, şu andaki üretici firmalarımızın cesametleri çok büyüdü.
Tabii tabii.
Yani hem üretim kapasiteleri anlamında hem de fuarda kapladıkları alanlar, işte markalarının e, bilinirliği anlamında.
Ben fuar alanlarına şey diyorum Turgay, ben arada keseceğim tabii böyle heyecanlanınca.
Hı hı.
E, fuar alanları cephedir, savaş alanıdır.
Hı hı.
Biz orada ne kadar alanı kapatırsak başkalarına engel oluruz. Kendimizi daha güçlü gösteririz. Yani yüz metrekare, yüz elli metrekare bizim firmalarımız için artık çok e, doğal metrekareler haline geldi. iki bin on dört yılında biz de ilk, yani daha ikinci fuarımızı gerçekleştirmişken orada Türkiye fuarını tanıtmak için gittiğimizde yanımızda birçok kişiyi sürükledik. Niye katılmıyorsun? Ya biz nasıl başvuracağız, nasıl dolduracağız bilmiyoruz. Ee, o dediğiniz hazır stand modelleriyle işte ya bizde yabancı dil yok, nasıl yapacağız? Oradan bir tercüman grubu oluşturarak e, kattığımız firmaların bugün orada on katı büyüdüğünü görmek bizleri çok mutlu ediyor. E, fuarcılık dünyaya her zaman e, ekstrem şeyler kazandırmıştır. Firmalara da yani doğru işlerini yaptıkları takdirde muhakkak getiriler elde etmiştir. Ee, belki çok az kişi bilir. Bugün Paris'teki Eyfel'i herkes bilir ama niçin yapıldığını çok az kişi bilir.
Onu dün ben e, durumunuzdan gördüm.
<laughs> Evet. Şimdi ben onu birkaç yıldır biliyordum.
Yani Eyfel Kulesi'nin
Ee, bazen böyle bir sohbet esnası oluyor Eyfel'le alakalı. Ya işte orayı şey diye yaptılar, hani verici diye yaptılar. Yani haber alma aracı diye.
hmm, evet.
<laughs> Yani bilmiyor musunuz? Ee, burası bir dünya fuarının kapısı ve bunun için yapılmıştır.
O fuarda duruyor mu şu anda alan?
Ee,
Herhalde o alan artık yok değil mi?
alan tabii ki eskiden hani orası krallıklarla yönetildiği için o krallığın olduğu bir e, sokakta artık Eyfel tamamen bir e, turizm bölgesi haline getirildi.
Eskiden de. Evet, evet.
E, dünya fuarı devam ediyor mu? Evet ediyor. Çin'de ediyor, başka yerlerde ediyor. Biz de yaptık bir dönem hatırlarsınız Expo diye. E, yapılan organizasyonlar oldu.
Çin.
Türkiye'de de oldu.
Hı hı.
Hatta Antalya'da çok büyük bir alanda yapıldı. Bizim e, Petzu'yu yaptığımız, yani Petzu Akdeniz'i yaptığımız alan e, yaklaşık doksan beş ülkenin kendi e, kültürlerini tanıttığı bir alandı.
Hı hı.
E, yanlış hatırlamıyorsam iki yüz kırk bin metrekare bir yer orası. Herkes e, kendi e, kültüründeki binaları, tesisleri işte e, tanıtmak için o alanı kullandılar. E, Eyfel de böyle bir yerdi.
Ve bizim sektörümüzdeki firmalara da biz hem fuarla hem yurt dışındaki gidilecek fuarları doğru analiz edip onlara söyleyerek işte Orta Doğu'da nereye gidilir, Asya'da nereye gidilir, işte Karadeniz'in üstünde hangi fuarlar daha verimli olur, Avrupa'dakilerde hangilerini seçmek verimli olur. Onları tavsiyelerle bugün geldiğimiz nokta birçok firmamız artık yeşil pasaport sahibiler.
Evet, aynen öyle. Yani başlangıçta tabii dediğim gibi sıfır müşteri e, ile başladığımız bir e, yani e, aynen öyle.
Sizinkisi çok daha zordu yani kuş balıkla bir sektör. Yani kedi kumu, biz e, Karadenizliyiz, Trabzonlusunuz, ben de Trabzonluyum. Yani Karadeniz'de bizim nakliyat e, işlerimiz var. Sahil, liman, demir çelik, şu bu falan, gübre e, çeken hani büyüklerimiz var. Dedik ki yani kedi kumu şeyi yapıyorlar hani bazen ihtiyaçlı ya. Kedi kumu ne ya?
<laughs>
Kedi için kum olur kardeşim.
e,
Böyle konuşulan ortamlarda siz başladınız.
ya düşünün işte yani ben başladığım zaman e, kedi kumu üretimine e, Bentaş olarak elli milyon dolara yakın Çin'den e, kedi kumu ithalatımız vardı.
Şimdi geldiğimiz nokta.
Kristal dediğimiz. Bugün e, e, <laughs> e, ondan sonra şimdi şu anda e, Bentaş ve e, Türkiye'deki diğer üretici e, firmalarımızın e, Türkiye ihracatına katkısı en az e, yüz elli iki yüz milyon dolar mertebelerinde.
Evet, gitip kodunu durdurduğunuzda biliyoruz Turgay Bey. <laughs> Kota koydurtmuşsunuz.
Tabii e,
Yani bizim duyduğumuz yüz doksanı gel gördü diye.
değil mi? Değil mi? Yani yani yüz doksan
Yaklaşık on bir tane bizim e, sizin kattığınız tabii ki Karadeniz'de de çok büyük şeyler var.
ana büyük üretici var.
Orada da çok eski abilerimiz var madencilik yapan. Şimdi onlar da bu süreçlerin içine girdiler.
Hı hı.
Ve artık Karadeniz'de fındık bir ise bentonit iki olacak yani.
Bentonit iki tabii bu konuda gerçekten bütün kümelenmede Ordu ilinde Ünye Fatsa arasında oluştu.
Tabii tabii.
Çünkü orada bizim dört yüz elliye yakın bir çalışanımız var.
Yani şu an sizin kaç çalışanınız oldu Turgay abi? Yani dört yüz elli.
Ve robotik sistemler olmasına rağmen <laughs> ama tabii şu anda eskiden istihdama katkı vermekten son derece gurur duyuyorduk.
Gündelikçi bulamıyoruz o kadar. <laughs> Sizin yüzünüzden.
Fakat son dönemde özellikle depremden sonra Doğu'nun yıkılmasıyla beraber inşaat sektörünün orada hızlanması, bir an önce oranın ayağa kaldırılması adına oraya ciddi bir işçilik gitti.
Tabii tabii tabii. Güç.
Dolayısıyla ücretler de yükselince insanlar diğer sektörlerden kaçıp inşaat sektöründe daha çok gelir elde etmek adına özellikle yok işte aynen öyle.
Vallahi iş makinesi bulabiliyor musunuz bilmiyorum ama şu anda kepçe bile sorun yani.
Aynen öyle. Dolayısıyla hep oraya gidince zaten yörede bir fındık toplama sezonu var. Biz bu sene mesela yazın e, özellikle Ağustos, Eylül, Ekim'in sonuna kadar diyebilirim ki yurt dışı siparişlerimizin bir kısmını karşılayamadık bile.
Tabii tabii.
E, geriye düştük, e, bir çeşit azar işittik. Yani sürdürülebilirlik anlamında e, tabii bizim e, müşterimiz bizden zamanında ürün istiyor ama istihdama katkı veren bir firma olarak bu tür bir sıkıntıyı çekmek Hele de e, düz işçi dediğimiz, yani vasıfsız işçi dediğimiz alanda bunu çekmek çok e, kötü.
Tabii. Asıl sıkıntı da şu yani Turgay abi, sonuçta yaptığımız işin doğasında bir canlı var, dilsiz bir hayvan. Ee, onların ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Ee, evde bu işi hani e, onlara ulaştırmamız gereken süreci daralttığımızda tüketici tarafında, yani evcil hayvanın sahibinin sorunları arttığında o bizim için artık sürdürülebilirlikle ilgili de sıkıntı olmaya başlıyor. Yani biz evcil hayvanın işte kedi kumunu sağlıklı bir şekilde ulaşması, yoka düşmemesi, bir sürü süreçler var.
Ona, ona benzer bir şey biz pandemide yaşadık. Pandemide tabii konteyner krizi olduğu için e, lojistik bağlantılar hep kopmuştu. Finlandiya'daki müşterimiz e, bir gün bize bir mail attı. E, rafta dedi şu anda sadece benim ürünüm var. Bütün rakiplerin ürünlerinin rafları bomboş. Biz de böyle mi olacağız diye bize o zaman e, önden tedbir almak açısından, yani bizi destekleyebilecek biz, yoksa ürün raflarda kalmamıştı.
Evet, evet.
O pandemide milletin raflardan çekmesiyle ürünü bir anda boşluk olmuştu. Sürdürülebilirlik buralarda e, çok çok önemli ve değerli.
Yüzde yüz önemli.
Biz bunu sağlamak adına tabii ki istihdama çok önem veriyoruz ama e, böyle handikaplarınız olduğu zaman da bu sefer otomasyona da otomatikmen girmek zorundasınız. Yani şu anda biz dört yüz elli kişi çalışıyoruz evet ama e, gene de e, robotik sistem e, ile çalışıyoruz.
Evet, evet.
En azından hızlı üretim hatlarımız robotik. E, ve Nevşehir'e üç seneden beri yaptığımız yatırımda da tüm plan proje, bütün paketleme hatlarının gene robotik olması yönünde. Yani en yakın zamanda da orayı inşallah paketlemeye de açacağız.
Haberini yaptık onun.
E, evet, aynen öyle.
Bekliyoruz. Yani yüz milyar euroluk bir yatırımı on yıl içinde ülkeye gelir olarak getireceğinizi umuyoruz.
<laughs> e, İnşallah. İnşallah yani orası da gerçekten değerli. Ee, bir taraftan da yüz elli aşkın uluslararası müşterimizi
Yani bunu sürekli konuşuyoruz aslında Turgay abi. Tabii programın ismi de Pet Dünyası ama biz artık pet endüstrisinin kapılarını açtık. Yani oraya girdik ve birkaç yıl içinde çok daha e, kaslanmış bir grup olacak.
kesinlikle, kesinlikle bizim şu anda e, pet olarak hak ettiğimiz yerde değiliz. Aslında üretim ve pazarlama olarak ciddi seviyeler kat ettik.
Birkaç yıl.
Pet dünyası olarak Türkiye'de, ama ne yazık ki
Şimdi programı bakanlıktan izliyorlarsa bizim söyleyeceğimiz şeyler sıkıntı olabilir. Ama daha bizim N A C E kodumuz, ihracatçı birliklerindeki yerimiz, birçok eksiğimiz var. Oraları
hala bizim ürettiğimiz kedi kumu bentonit madeni olarak çıkıyor.
evet yani nitelikli ve şey e, katma değerli ürün olarak görmedikleri için.
Ee, aynen öyle.
Yani bir e, mermerciden çok daha Katma değerli bir...
Madencilik kapsamında işin doğrusu sanki madencilik kapsamındaymış gibi aslında başlangıçta doğru bir maden firması olarak başladık ama şu anda madenin çıkarılmasını biz kendimiz yapmıyoruz.
Ama işte şimdi
Çünkü ona ayıracak zamanımız yok. Çünkü oradaki katma değeri bizim için son üründen çok çok daha düşük olduğu için onu taşere ediyoruz. Onu yerel firmalar çıkartıyor. Bizim madenimizi
şimdi kedi köpek kedi köpek mamasını gıdaya koymadılar.
aynen öyle. Ve ona bakarsanız Pet Shop'lar, Kasaplar Derneği'ne hala e,
Hububat. Değil o aslında biraz daha şey yani işin hmm, yok var.
şehir efsanesi mi oldu o?
Var da şöyle <laughs> kodun olmadığı için yani bağlı olacağın bir oda olmadığı için esnaf olarak görünüyorsun.
Ee, oraya iliştirdiler. Yani esnaf olarak görüyorsun.
Ee, oradaki bir kasap odası bununla ilgili başlık açıp oradaki e, esnafı alabilir.
Şeyi topladı oraya.
Ha, yoksa oraya bağlandı diye bir şey değil bu. Yani bunun e, detay haberi yapılmadığı için e, işin tabii magazinel tarafına bakıldı yani.
Aynen. İnşallah bu programlar bu programlar sayesinde belki Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin de e, alt
iki bin on altı yılında şeyin yani mevcuttaki süreçte İstanbul İl Tarım Müdürlüğümüzün de çok desteği olmuştu zaman e, müdürümüz Ahmet Bey, şimdi kulakları çınlasın. E, onun da bize çok e, itici bir güç olmuştu. Biz e, evcil hayvan sektörüyle ilgili mağazacılık ve üreticileri tarafı kısmını düşünerek bir oda çalışması başlatmıştık aslında, bir esnaf odası şeklinde.
hı hı. Ama o yarım kaldı herhalde, değil mi? Onu devam ettirmek gerekiyor.
Evet, biraz çünkü ben e, tüzük hazırlarken o dönemki dernek başkanlığı sürecinde sağ olsunlar bizi dediler hani sen herkesi tanıyorsun, sen bu işin içinde e, bulunursan çok daha iyi olur.
Hı.
Biz de standartları yani uluslararası arenada ne yapmışlar, e, yapılarını nasıl korumuşlar.
Aslında ona gene bir önderlik yapabiliriz. Yani biz de katkı verebiliriz sen, e, seninle beraber.
Yani size dernek başkanlığını teklif ettiğimi hatırlıyorum Turgay Bey.
Dedi, o zaman teklif ettiniz ama o zaman benim o kadar çok yoğun ve ağır işlerim vardı ki şimdi Allah'tan e, çocuklar yetişti de vakti vakti bulduğumuza göre <laughs> artık oralara kayabiliriz.
Evet, artık televizyonda program yapacak vaktini bulmuşsanız. <laughs>
Çünkü zaten e, çocuklar yetişti, e, şirketin onlar başında olduğu için benim e, bu Nevşehir ül, e,
Tabii tabii. Fatih Bey çok iyi bir genel müdür, Yavuz çok iyi bir ihracat müdürü, Murat çok iyi arkada idari işler sürecinde.
onlar sayesinde rahatız yani.
Üç erkek.
Evet, yani şimdi tabii kurumsallık adına, kurumsallık adına e, tabii ki bir sürü bölüm müdürlerimiz var ama e, işte aileden birilerinde e, ana hatlarda bulunması çok çok önemli.
Evet. Tabii tabii.
O benim yükümü özellikle çok çok azaltıyor ve e, firmaya, sektöre daha çok e, vizyon olarak e, zaman ayırmamıza vesile oluyor.
E, Türkiye'deki birçok şirket şu an P E T'te zaten aynıdır.
E, bu konuda
Yani muhasebenin başında eşiyle başlamıştır. Sonra çocuklar yurt dışında okuyup geri gelmişlerdir.
hı,
Ya da alttan işte depodan başlatıp sahaya çıkartıp sonra da yönetici yapmışlardır. Ee, ve kendi personellerini nitelikli hale getirip yönetici e, yapmaya devam etmişlerdir. Yani E, şirket personel transferleri çok fazla olmamıştır. Yani işte atıyorum gıda sektöründen birini alıp işte market kanalını biliyorsun, işte gel bizim işi yap.
Aynen.
Hep alttan e, gele gele yapmışlardır.
Alttan gelmesi daha da aslında iyi oluyor. Çünkü e, zor bir sektör, evet.
Pet sektörü zor bir sektör Turgay abi. Yani esnaf var, tüccar var, veteriner hekim var, eğitimli, yani üniversiteli dediğimiz kısımda ve hayvan sağlığı tarafında asıl işi.
Hmm, aynen.
E, yurt dışı var.
Hı hı.
E, bunun kamu kurumları dediğimiz kısımlarda da sorumlulukları olan bir yer var. Yani mağazalar farklı bir grupta ve üreticiler farklı bir grupta.
Hı hı.
Baktığında hepsi e, işte Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı bünyesinde ama biri geliyor Sağlık Bakanlığı'na.
Sağlık Bakanlığı bağlı.
Biri geliyor işte e, İçişleri Bakanlığı'ndan e, burada satabilir olmak için ruhsat alması gerekiyor gibi gibi e, değişik yerlere bağlı olan bir sektör. O yüzden bizim evcil hayvan dünyasının ticari operasyonlarını sağlıklı bir halde yapabilmesi için bunu klinik dahil, pet shop dahil, işte distribütörlük dahil, yurt dışından buraya gelen ürünler ya da bizim yurt dışına giden ürünlerimizle ilgili süreçleri muhakkak bir ticari oda kurulursa çok daha sağlıklı hale gelecek.
İnşallah yani bu, bu yolda gene iş, iş bizlere düşüyor.
Teşvikleri alamıyoruz mesela, çok çok az kullanabiliyoruz.
Ticaret Bakanlığı bünyesinde Teşvik Uygulama, Uygulama Genel Müdürlüğü'nde mesela yaptığımız yatırımların e, maden e, aynen onun altında e, bizim yaptığımız yatırımlar hala maden sınıfında görülüyor.
Tabii tabii. İhracatı Geliştirme Genel Müdürlüğü var.
Oysa biz raf ürünü yapıyoruz. Direkt imalat yapıyoruz ve rafa bir ürün koyuyoruz ama
İşin, işin kötüsü de şey Turgay abi, yani sizin yaptığınız ihracatı Maden İhracatçılar Birliği'ne kullanıyorlar ve madencileri yurt dışında fuarlara götürüyorlar bildiğim kadarıyla.
maden dairesine sayılıyor. Tabii tabii. Maden aynen öyle. Yani bizim bütçemizle onlar e, yararlanmış oluyor.
Bize hiçbir şey. <laughs> Yani orada bir beş milyon dolarınız gitti Turgay abi, haberiniz olsun.
E, e, doğrudur. Yani oradan teşvik alamadığımız gibi yani mevcut yatırımlarımıza yeterli kadar teşvik derken yani para verildiği de anlaşılmasın, hibe verildiği anlaşılmasın.
Tüm sektör için söylüyorum, madencilikteki.
Sadece ödenecek e, hibeler ayrı da biz ödenecek vergilerin ertelenmesi teşviğini bile alamıyoruz.
Hayır, hibe de verilmesi gerekiyor.
Ya da faiz desteğini istediğimiz kadar alamıyoruz.
Ya konuya girersek bu e, vergi kısmında biz mesela iki bin on dokuz iki bin on sekiz gibi, hatta iki bin yirmi pandemi sürecinin içinde de biliyorsunuz e, gıda ürünlerindeki K D V düşürüldü.
Hı hı.
Bir tek evcil hayvan gıdasında düşürülmedi.
Evet, aynen.
Kuş yemini e, normal hani besiciliğe soktular. Sıfır K D V'si olan var, bir olan var.
İşte bu S T K olmamamızın ve baskı yapamamamızın aslında şeysi bu. Yani
Ya buradaki süreç şöyle, yani insanlar evlerindeki hayvanları Daha doğru, daha profesyonel beslesinler diye biz iki bin on ikiden beri bir şey söylüyoruz.
Hı hı.
Atık mamayla ya da atık ev yemeğiyle beslemeyin. İşte daha sağlıklı. Şimdi neden kedi kumunu kullanıyorlar? Ee, o hayvanın e, dışkılama sürecinde kedinin sağlıklı olması gerekiyor.
Ev, ev, evde hijyen sağlanması.
Şimdi ev, ev hijyeninin haricinde hayvanın kendisinin sağlıklı olması. Yani böbrek problemi yaşamaması, işte dışkılamada problem yaşamaması, tutmaması.
Tabii, tabii.
E şimdi kesinlikle sizin sürecinizin içinden öncesinde burada biliyorsunuz silika var.
Psikolojisinin düzgün olması.
Silika Çin'de bile yasak.
Kimyasal. Kimyasal.
E yasak yani. O hayvanın on dört on beş yıllık bir ömrü varsa sekiz yıla dokuz yıla düşürüyor. Yani daha fazla e, onunla zaman geçirme süresini elinden alıyor.
on yıl önce bununla ilgili makaleler yazdık. Bu kimyasaldır, bunu kullanılmasın diye ama e, süreç kendi kendine bunu otomatikmen çözdük. O konteyner krizinde silikanın e, Çin'den geliş e, çok pahalanınca otomatikmen bentonit kedi kumları bir anda onun yerini aldı ve yerini alınca da zaten değeri hemen anlaşıldı.
Ayağı kırıldı.
Ve e, Türkiye'de bunu çok iyi, hem Türkiye'de hem Avrupa'da e, çok iyi kullandı.
Tabii tabii. Şu an benim bildiğim e, özellikle Afrika kıtasında Türkiye'deki bentonitin çok ciddi bir hegemonyası var. İnsanların evlerdeki hayvanlarıyla alakalı kısımda hem ekonomilerini düşünmek hem de onların e, profesyonel bir şekilde bakılmasını sağlamak bizim sektörümüz için kazanç verici bir süreç.
Evet.
Hem e, yani bu, bu bir arada bu, bu kısımda da baktığımızda sağlık sektörü içinde yani insanlar artık psikologlardan çıkmıyorlar.
Hı hı.
E, bu canlının onlara kattığı çok özel bir his var ve e, bütün pedagoglar çocuklar e, kediyle köpekle büyüsün diyorlar yani.
İşte bu ev, evlerde e, bayanlar ya da işte ebeveynler e, kedi köpeğe e, karşı duruyordu. İşte ev kirlenir falan filan değil mi?
Evet.
Ama pandemi süreciyle beraber o da gene otomatik bir süreç, takdir.
Evet, öncesi de var.
E, insanların yalnızlaşması, bir soluğa ihtiyaç olmaları, e, ihtiyaç e, hasıl olması nedeniyle özellikle küçük ırk köpekler ve kedilerde e, önemli sayıda e, evlerde beslenen kedilerde artış oldu.
Şimdi iki bin on altı yılında hazırladığım bir şey vardı. Pet sektörü raporu vardı iki bin on altı yılında.
Hı hı.
iki bin on ikiden on altıya kadar kadar. iki bin on altıdan iki bin yirmi bire kadar olan bir beş yıllık da konjonktür planı vardı. Yani dünya bununla ilgili bir research marketlerde hedefler koymuştu. O günkü şartlarda iki yüz elli milyar dolarlık e, sektör bugün üç yüz elli altı milyar dolarlara dünya globalde büyüdü.
Düşün.
Göstergeleri üç yüz milyar dolar beş yılda.
Hmm.
O beş yıllık sürecin içinde pazarın kendini büyüttüğü, yeni ülkelerin eklendiği, yani marketin içine gelen e, rakamlarla bir anda elli milyar dolar gibi bir e, ileri atlama var.
Hmm.
Ve o beş yılda iki bin on altıdan yirmi bire, yirmi birde biz iki bin yirmide pandemiden çıktık.
Buna katkı olarak söyleyebilirim. Pandemiden bir yıl önce Yunanistan'da bir foruma katılmıştık.
İhracat Müdürüm Yavuz Bey'le beraber hem de onu sektöre alıştırmak adına bir gittiğim yerde aynen Filip'in yaptı.
Evet, bizim Philip'in yaptığı Global Pets Forum.
Orada e, pet sektöründeki e, Türk dünyadaki büyüme e, ortalama yüzde iki, üç, hayır pardon beş buçuk.
beş, beş buçuk.
En büyük e, büyüyen sektörlerde e, ilaç sanayi, elektronik sanayi, üçüncü pet sektörüydü. beş nokta sekizdi galiba. E, şimdi pandemiden sonra bu beş nokta sekiz inan, inanıyorum en az ona çıkmıştır ki bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde
Ben size söyleyeyim. Deloitte Türkiye'nin verdiği bir şeye göre, rapora göre perakende kanalında internette kategori büyümesinde en hızlı büyüyen ikinci kategori.
belki de yüzde yirmi. Hmm. Hmm.
Yani yüzde ellinin üstünde büyümüş kategoride.
Hmm. Çok güzel.
Bu ne demek biliyor musunuz? on yedi milyar e, T L işte aylık hacmi varsa bir sonraki ay bu on yediyi çarpı yüzde elli yapmış.
Evet. Evet.
Yani bir sekiz milyar dolar ya da T L daha ciro döndürmüş.
Evet. Son olarak son bir dakikamız, iki bin yirmi beşte bir fuar düzenleyeceksiniz gene her zamanki gibi geleneksel.
Ona bir dakika yetmez. Bir dahaki programa gelirim.
Ee, e, en azından e, gününü söyleyelim.
Tabii tabii yani biz e, Türkiye artık zaten hani
Artı Mısır'da da bu sene herhalde bir program yapacaksınız.
şimdi kanalımız tabii Avrupa kanalı.
Hı hı.
Muhakkak Avrupa'dan bizi izleyen arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Özellikle İtalya'da, Almanya'da e, artık dostane ilişkiler kurduk fuarlara gele gide. E, onlar da hem Türkiye'dekiler de biliyorlardır. P E S Eurasia e, on birincisini İstanbul'da gerçekleşecek. Totalde on dördüncüsünü yaptığımız bir organizasyon. Yaklaşık üç yüz firmanın katıldığı. E, geçen yıl e, otuz sekiz otuz dokuz ülkeden e, doğrudan katılımcı alan, bunun dışında buradaki Türk e, ofislerini açmış yabancı firmaların, yani e, ithalatçı firmalar kısmından baktığımızda katılan şirketlerle beraber yüze yakın yabancı şirketin, iki yüze yakın da yerli şirketin katıldığı bir organizasyon gerçekleştirdik. iki bin yirmi beşte yine aynı salonlarda, aynı metrekarede biraz daha e, sadece stand adetini büyütmek için standları küçülterek bir şeyler yaptık.
Çok güzel.
Bir üç yüz elliye kadar çıkartabilirsek gerçekleştireceğiz. Bunun dışında Türkiye'nin ilk e, yurt dışı pet organizasyonunu yapmak da bize nasip olacak inşallah.
İnşallah.
Afrika'da bunun planlamasını yaptık. iki bin on yediden beri Afrika bizim hep sürekli insanları hani buraya gidin, işte bakir bir pazar, büyüyecek bir pazar, elli iki ülke var. Bugün her birine işte yüzer bin dolarlık mal satsanız beş milyon dolar ciro yaparsınız. Buraları e, hedefleyin dediğimiz yere biz artık çok olgunlaştığını düşünüyoruz. Yani buradan bir meyve toplamamız lazım ve Türk şirketlerin ilk on birini götürüp oraya kurup Gelecekte Kuzey Afrika'da başlayan büyümemizi Magrib bölgesi, Orta Afrika, Sahra Altı, hatta Güney Afrika'ya kadar inen bir e, Interland'a götürebiliriz ki çok kolay bir şekilde gemiyle ürün oraya e, gö- gönderebiliyoruz.
Gidebilir. İnşallah, inşallah bizler de sizin oralarda düzenlediğiniz fuarlara nasıl Türkiye'de katkı veriyorsak kendimiz için ve sizin için orada da inşallah size katkı vereceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Ee, evet, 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 evet.
Pet dünyası büyüyor. Hani programında ismine atıfta bulunalım. Sizin de elinize sağlık. Yani böyle bir program zaten bizim olmasını istediğimiz, özellikle medyada sektörün görünürlüğünün artmasını sağlamak istediğimiz.
Teşekkür ediyorum katılımınız için.
Siz de buna çok ciddi bir yatırım yaptınız. Onu da biliyorum. Onun için de teşekkür ederim.
Biz
İnşallah birçok yayınınızda bir arada oluruz.
inşallah e, teşekkür ediyorum Selçuk Bey.
Fuar öncesi yayında bir program isterim yani.
İnşallah, inşallah. E, sayın seyirciler, e, Turgay Ömür'le Pet Dünyası e, programının sonuna geldik. İnşallah önümüzdeki programlarda buluşmak üzere dileğiyle.
Teşekkürler Turgay.
Ben teşekkür ederim.